Herkese selamlar, sevgiler, saygılar dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. 40 bin liramızı attık. Neredeyiz? Yine Big Bass Splash'tayız. Hasan amcamızın yanında. Arkadaşlar o 350 liralık bir farmla başlayacağım. Hani biraz riskli olacak ama yapacak bir şey yok. Umarım güzel bir vurgun da olur tabii ki. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Şöyle bir 100 spinle başlayalım abi. Hadi bakalım. At oğlum şu scatter'ları. Kafadan atarsan çok iyi olur. İkidir es geçiyor. Hadi. Hadi oğlum be. Lan yapıştır ya. Yeri geliyor yağmur gibi atıyor şu scatter'ları. Koysan oğlum şuraya bir scatter daha ya. Bu arada fark ediyorum hep böyle alttan alıyor. Alttan scatter'lar geliyor. Al abi, hızlandıralım biz. Şu oyunun bir şekli şemali değişsin abi. Algoritmasını bozmazsak olmayacak herhalde. Tık de lan bir. Yani 60 spin oldu. Bir ver ya. Yine yok. Hadi be, kaptık. Çok güzel. Gelsin şimdi. 35.000 değerinde bir giriş aldık. Ne geldi? Kancayı çekti. Kodumun çocuğu. Ya zaten var ya, hangi oyun popüler olursa ondan sonra popüler olduktan sonra amına koyuyorlar oyunun ya. Sweet Bonanza öyleydi. İlk başlarda bu kadar hani reklam yapılmazken deli gibi veriyordu. Gate of Olympus öyleydi. 10 numara 5 yıldız veriyordu. Lan bu oyunu buldum, bu oyuna geçtim. Şimdi millet bu oyuna geçti. Bu oyun vermiyor abi. Amına koyayım senin gibi pragmatik play'im ben ya. Ver. Atsa bir asperkader şeye 2x'e. Ya 10x'ler havada uçuyordu arkadaşlar ya. 5 girişe bir yani bir 10x yapıyorduk ama şimdi 2x'i göremiyoruz ya.
Böyle olmaz abi. Ver lan. Verir mi hiç? Gelmiş fake veriyor. Araya balık katıyor. Bak. Koyayım var ya, şimdi 1000 bin gireceğim ya. Az kaldı, şimdi 1000 bin gireceğim. Ver abi bir de 450 olsun. Abi boğulacaksak derin denizde boğulalım ya. Al abi al. Al bitir al ya, al hızlandırıyorum al. Ne kansız tırnaksız çıktın amına kodumun çocuğu ya. Ne kansız tırnaksız çıktın sen ya. Ver amına koyayım. Şurada bir verecekken oyunun şekli şemali değişiyor ya. Bak atmaz ha, atmaz atmaz. Bir balık malık atar sağına soluna bir. Aha attı lan. 45 bin liralık hadi. Hadi oğlum en dibe geldik. Bir çıkış yapalım hadi. Kanca hop gelsin. Orospu çocuğu. Ne? Amına koyayım 1000 liralık 500 liralık alsam bonus doldurur amına koyayım ekranı. 900. Ah. Ne koyayım, nerede ucuz var onu veriyor piç. At lan bir 2x'e, at bir 2x'e at. At amına kodumun 2x'e at. 5 spin kaldı. Boş geçersen amına korum seni. Amına korum, amına kodumun balıkçısı. Bak boş geçiyor. 4 spin var. Verdi amına koyayım. 2x'e geçtik. Gel. Hadi bir de buradan deneyelim. Sağlam balık atsa iyi olacak.
Ha, boş geçiyor. Bak. Son 3. İyi amına koyayım. 4500 verdi. Ver. 9000. Lan şurada iki balıkçı daha at lan. İki balıkçı daha at. Geçek amına koyayım. Hadi oğlum güzel. Lan 2 spin var. 3x at lan. 3x atla bir vuralım ya. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bir spin kaldı. At siktir be. Koyayım ya. 30 bindeyiz. Biraz düşeceğim. 225. Hadi at scatter. Erken olursa iyi olur. Hadi. Attı amına koyayım. 22.500 gelsin. Bu sefer bonus ver. Sikerim belanı. Level 2 güzel. Hemen al amına koyayım al. Al. Bir artıya geçeyim, ananı sikeceğim senin. Gel bakalım. At balıkçıyı lan buraya. Ver. Hadi bakalım, zarar çıktı oldu. Az kaldı. Balıkçı ver lan. Bak ya. Abo, şuraya bir balıkçı atmadı. Müdahale yapayım bir. Kaçanlara bak ya. Kaçanlara bak abi. Kaçanlara, kaçanlara. Kaçanlara bak. Şöyle bir 17.500 basayım lan buna. Bir değişiklik olsun. Geldi kancayı çekti. Orospu çocuğu. Ver.
Hadi oğlum 2x at. Nerede ucuz balık var onu veriyor ya. Hamsi koy bari. Hamsi getir şuraya. Hamsi getir de tam olsun. Bak. Hadi lan 2x'e geçmemiz için 4 spinimiz var. Yap şunu. Of be. Vermedi. Bak işte. Bak işte abi bak. Oo verdi, tamam 2x'e geçtik hadi. Hadi bakalım. Hala boş geçiyor. Bir balıkçı göremiyoruz. Süs için mi verdin? Amına kodumun çocuğu o dördüncü balıkçıyı da. Ver. Hadi. Lan sağlam bir şey ver be. Hadi lan iki balıkçı diyeceğim de tövbe vermez ya. Bir tane verdim, bir tane verdi mi ki iki tane verecek. Şerefsiz. Abi 25.000. Alırım lan, dipten geldim. Korkanın çocuğu olmaz, 4 skatır. Hadi bakalım. Amına kodumun piçi. Çeksen oradan balığı. Yani bir bonus koyamıyor mu şu 4 skatırın yanına? Şerefsiz. Bak şimdi balıkçı vermeyecek. Bunun ciğerini biliyorum ya ben. Verirse ya bir verir ya iki verir. 2x'e bile atmaz. Bak ben biliyorum abi ya. Ben biliyorum ya. Kansız bu ya. Kansız tırnaksız ya. İkinciyi verdi. Ben nerede şey var düşük veriyor. Bak.
Bak abi bak bak. Biraz daha küçül cebime gir. Amına kodumun çocuğu. Biraz daha küçül. 25 binlik bir satın almaya şunları veriyor. Bir de bak 2x'e de atmaz. Allah bir müdahale yapalım. Al bir daha abi, bir daha al. Al. Amına kodumun piçi. Hadi lan. Bir de daşak geçiyor ya. Arkadaşlar kaybettik, yapacak bir şey yok. Ama hemen gece gireceğim, bu oyunun içinden geçeceğim. Bak buraya da yazıyorum. Burada da sizlere söylüyorum, bu oyunla gece girip içinden geçeceğim. 200 bini yatıracağım, içinden geçeceğim. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik böyle olsun bakalım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet.